Türkiye'nin 5. yüz naklinin öyküsü baştan sona yürek burkuyor. Recep Sert 20 yaşında askere gitmesine 15 gün kala korkunç bir kaza yaşadı.
Silah kazası, silahla oldu. 2007 yılında çalışırken elimde silah patladı. Bu yani.
Yüzü paramparça oldu. 44 kez ameliyat geçirdi. Babası Recep'in iyi olması için 580 bin Türk lirası harcadı. Varını yoğunu verdi ancak Recep eski yüzüne bir türlü kavuşamadı. Daha sonra Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibinin Uğur Acar'a yaptığı yüz nakli onun gibi bir sürü insana umut oldu. Akdeniz Üniversitesi'ne giderek yüz nakli için kayıt oldu. Bir yıl sonra Polonyalı ailenin bağışı ile Recep'e müjdeli haber geldi. Recep haber geldiğinde onun yüzünü değil yüreğini sevdim ben diyen kız arkadaşı ile İzmir'deydi. İkisinin cebinde toplam 120 lira vardı. Uçak için yetmedi. Çaresiz kaldılar. Kız arkadaşı cep telefonunu satmak için uğraşıyordu. O sırada bir mucize oldu ve adeta iyi olacak hastanın doktor ayağına geldi. Recep'in ameliyatına girmek için havalimanına giden Doktor Murat Akalan uçak biletini aldı. Recep doktoruyla birlikte ameliyat için Antalya'ya geldi. Ancak hikaye burada bitmedi. Recep için her şeyini veren babası oğlunu görebilmek, yanında olabilmek için Antalya'ya gelemiyordu. 5 lira 80 kuruşum dahi yok diyordu. Sabah saatlerinde kaymakamlığa giden baba Sert, yol parası alarak oğlunu görmeye geldi. Recep'in annesi ise hasta olduğu için oğlunun ameliyat olduğunu dahi bilmiyordu. Sabah saatlerinde başlayan operasyon ise akşama doğru sona erdi. Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi operasyonu başarıyla tamamladıklarını açıkladı.
Türkiye'nin 5. yüz nakli yapılan insanı Recep Sert kameraların karşısına çıktı. Yüzünü ilk kez gören Sert konuşamadığı için duygularını kağıda döktü. Tıraş edildikten sonra aynada yüzünü inceleyen Recep Sert önündeki kağıda "Çok güzel olmuş, beklediğime değdi" yazdı.
Polonyalı 42 yaşındaki Andrzej Kucza'nın yüzü Recep'e nakledilmişti. Recep geçirdiği acı dolu 7 seneyi ardında bırakmış ve hayatını birleştirmek istediği kadını da yüz naklinden sonra bulmuştu. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tanışan çift bir süre sonra daha sık görüşmeye başladı. Birbirlerine aşık oldular ve evlenmeye karar verdiler. Recep ile Esma'nın aşkı dillere destan bir düğün ile de taçlandırıldı. Aşkın her durumda ve her anda ortaya çıkardığı güzelliği herkese kanıtlayan çiftin peşini dedikodular ise bırakmadı. Esma da sosyal medyada arkalarından konuşanlara isyan etti. Bu dedikodular üzerine sabrı taştı, sosyal medyadan arkalarından konuşanlara isyan etti. Esma, Recep ile parası için evlendiğini iddia edenlere "Para için evlenmiş olsaydım hamile hamile her sabah işe mi giderdim?" diye sordu. İnsanların neler yaşadığını bilmeden arkalarından konuşmak çok kolay olduğu için çileden çıkan Esma ise evliliğin ve çok sevdiği eşinin yanında durarak herkese örnek olacak güçlü bir tavır sergiledi. Şimdi onlar evli, çocuklu ve çok mutlu. Evet, onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.